Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Finlandiya Başbakanı Sanna Marin'in paylaşımı tepki çekti. Finlandiya liderinin uçakta çektiği selfie, çevreciler tarafından eleştirildi. Sosyal medya kullanıcıları, iklim krizini uçakta çikolata ile çözmek harika şeklinde tepki gösterdi. Finlandiya Başbakanı Sanna Marin kendine has tarzıyla adından söz ettiriyor. Daha önce katıldığı bir partideki görüntüleri ile gündeme gelen Sanna Marin'in hareketleri ve dansı nedeniyle kokain kullandığı öne sürülmüştü. Hakkındaki ithamlardan aklandı. Görüntüler nedeniyle kariyeri tehlike altında olduğu konuşulan lider, geçtiğimiz günlerde hakkındaki tüm ithamlardan aklanmıştı. Olay henüz hafızalardan silinmemişken, bu kez de farklı bir paylaşımla tepki çekti. Uçaktan fotoğraf paylaştı Marin, geçtiğimiz hafta İzlanda'nın başkenti Reykjavik'e giderek mevkidaşı Katrin Jakobsdóttir ile görüşerek iklim değişikliği başta olmak üzere birçok konuyu ele aldı. Görüşme öncesi uçakta selfie yapan lider, "Bugün Reykjavik'e gidiyorum ve İzlanda Başbakanı Katrin Jakobsdóttir ile görüşeceğim. Bu benim ilk İzlanda ziyaretim. İskandinav ülkesi olarak iki ülkenin birçok ortak noktası var. Katrin ve ben iklim, enerji ve güvenlik konusunu görüşeceğiz" notunu düştü.